Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu rehber videosu değil, daha çok sizlere bilgilendirme ve ayrıca kısa bir belek videosu olacak. Bakın arkadaşlar, geçen videomda bahsetmiştim. Yeni bir Discord adresi kurduk. Yeni sezonda büyük bir ekiple hızlıca başlamayı düşünüyoruz. Burada da gördüğünüz gibi toplamda yüz yirmi altı kişi olduk arkadaşlar. Ne kadar çok kişi olursak o kadar iyi. E, kötü fraksiyonlarda başlamayı düşünüyoruz. Zaten diğer videoda detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi yüz yirmi altı kişiyiz ve daha çok olabilir. Ha bu arada illa yeni sezonda başlamanıza gerek yok. Yani yeni sezona başlayanlar için oluşturulmuş bir Discord değil. Gelip burada sohbet muhabbet yapabilirsiniz, tartışma konuları açabilirsiniz, birbirinizle fikir alışverişi yapabilirsiniz. Bu Discord adresine hepinizi bekliyoruz. Yani e, yeni sezonda başlamak mecburi değil. Zaten birkaç arkadaşımız var. Sohbet etmek için, muhabbet etmek için gelen. Yorumlarda ve açıklama kısmında Discord adresimi bırakacağım. Hepinizi bekliyoruz.